Ege ben selam gönderiyorum. En iyi arkadaşım. Şimdi başlıyoruz. İlk önce süt takımlar başlar. Arkadaşlar. En önemlisi bu arkadaşlar. Şunlar arkaya herhalde önde. Piyonlar yan yan gitmez. Düz gider. Çaprazda da yer arkadaşlar. İlk önce görün. Bakın. Piyonlar iki tane gider. İstersenler bu kadar gidebilirler arkadaşlar. Sonra siyahlar başlar. İstediği şeyi oynarlar. Mesela taş. Mesela at. Kaç tane oynuyor? 1, 2, 3. 3. 3 tane gider. Sıra beyazda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kale. Arkaya gider, yana gider. Çapraz yemez ama. Çapraz yemez arkadaşlar. Bu çapraz gitmez. Mesela düz gitti. Bu yan istiyor. Sıra ben şu beyaz takımda. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sıra istediğiniz oynamakta. Beyaz takım. Bu kadar oynamak istiyor. Sıra böyle oynayacak. Arkadaşlar. Bu kadar oynamak istiyorsa bu kadar oynasın. Sıra siyah takımda.